Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, aynı zamanda canlı yayın yapıyorum şu an. Ee, bu canlı yayını neden açtım? Ee, bugün e, sözleşmeli öğretmenlik atama atamaları yapıldı arkadaşlar. Ha, sizin takip ettiğiniz branşlar varsa taban puanlar kaç oldu, sıralamalar en son kaçta atandı, onları bir tartış tartışalım diye açtım. Ee, benim bildiğim bölümlerden P D R var arkadaşlar. P D R e, sanırım seksen bir buçuk puanla kapattı. Galiba bin, bin yirminci, bin yirmilerdeki aday atanmış oldu en son P D R'den. Sizin de varsa takip ettiğiniz, e, branşlarda taban puanlar veya en son kaçıncı aday atandı, e, ne kadar kayma oldu vesaire. Onlara bir bakalım istedim bu yayında. iki bin yirmi bir Mart sözleşmeli öğretmenlik atamaları, e, bugün yapılmış oldu, gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Şöyle biraz inceleyelim. E, bundan sonra bunun peşine ikinci atama yapılır mı? Aslında benim pek, pek de umudum kalmadı arkadaşlar. Hani iki bin yirmi bir yılı içerisinde tekrar bir ek atama olur mu? Pek zannetmiyorum. Yani bu seneyi tek atamayla, yirmi bin atamayla, e, kapatacaklar gibi görünüyor. Çünkü K P S S iki bin yirmi birin de açıklanmasına az kaldı. Bugün ayın üçü. E, on altısında da, e, K P S S iki bin on altı, K P S S iki bin yirmi bir sınavı açıklanmış olacak. E, o yüzden bu seneyi galiba tek atamayla, e, geçirdiler arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, ben araştırayım. Şu an, e, görüntüyü vermedim. E, ben bir araştırma yapıyorum. Hani puanlar kaçla kapattı, ne kadar kayma oldu, hangi bölüm kaç puanla kapattı gibisinden. Daha sonra bilgi vereceğim.
Gerçekten bu, bu sefer atananlar bayağı beklemiş oldu. Özellikle bu sene. Bazı branşlarda da bu, bu sene atama sayısını düşürdüler arkadaşlar. Örneğin okul, okul öncesi öğretmenliği gibi, P D R gibi. Arkadaşlar şu an internette ufak bir yayına vermekte sıkıntı yaşıyorum. Ben araştırmalarımı yapıp tekrar canlı yayını açacağım. Ee, birkaç saate. Orada detaylı şekilde devam ederiz arkadaşlar. Geleceğim ben.